Herkese merhaba arkadaşlar. AVM'den aldığım eşyaları size göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün
Buraları böyle.
Evet, çok güzel. Aslında biraz yerden tut, çok görünmüyor.
Bir de sulu sulu. Böyle bir şey.
Evet.
Ben gibi.
Çok güzel.
Ve içi de böyle şeffaf şeffaf.
Evet, çok güzel bence. İkinci olarak
Ve böyle bir şey.
evet, mükemmel. Daha hiç açmadık. Direkt kuyruğundan tutup çeksene. Ay.
Çok yok.
Yüzün gözüktü. Orayı kapatırım.
<laughs> Arkadaş.
<laughs> Tamam. Açayım mı?
Ay.
Getir ya. <laughs> Arkadaşlar şunu açamadı, şaka mı? Durun açayım ben hemen.
Ben de size şunu göstereyim.
Evet, sen doğru.
Böyle sulu sulu.
Göstere dur. Bakın arkadaşlar, açıyorum. Ay niye böyle oldu ya?
Tamam ver ben.
Al. Ay içindeki şeyler bütün fırladı ya. <laughs>
Çok komik.
Ay Suna.
Arkadaşlar göstermeden ilk önce kanala abone olup like atmayı unutmayın, yoksa göstermem.
Evet. 3. 3'ten geriye sayıyoruz.
2, 3, 2, 1.
Eğer 3 saniye... Ya bir dakika. Görünmedi ki, biraz yerden tut. 3. Eğer 3 saniye içinde abone olup like atmazsanız bunu göstermeyiz. Hadi geriye sayım başladı. 3, 2, 1. Eğer abone olup like attıysan gösteriyoruz. 3, 2, 1. Göster. <laughs>
Arkadaşlar burası maymuna benziyor.
Evet.
Burada bak. Arkadaşlar bunu iyice bir gördüyseniz bakar mısınız?
Evet. Çok garip. <laughs> Dövüyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Dövüyor. Bence bu kadar, videomuzun sonuna gelelim artık. Çünkü artık her şeyi gösterdik.
Şimdi onun seçeneklerini gösteriyorum.
Evet, seçeneklerini göster. Şöyle tut. Yere tut yerden.
Şöyle bir şey. Bir.
Evet. Göster yere. Yo, yere diyorum. Kameraya göster. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde.
Arkadaşlar burada bir tane böyle sarı seçenek var. Böyle işte onun arkasında pembe, yanında mor. Ya, mor olanı biz aldık.
Evet, mor olanı almışlar.
Burada şey var. Arkadaşlar niye bunu almadınız derseniz kalmamış.
Evet.
Bu da var.
Evet, o, bence en güzeli oydu.
Yani hepsi çok güzel. En güzeli buydu bana göre. Ama yok.
Ya aslında evet ama mavili turunculu da çok güzel.
Evet çok güzel o da.
Bu şekilde arkadaşlar.
Bir tane de şurada gördüğünüz gibi yeşilli.
Evet, yeşilli de var.
Çok tatlı hepsi.
Evet, çok tatlı.
Böyle arkadaşlar, nereden aldığımızı söylemeyi unuttum.
Söylemeyelim. Bu videoya 10 like gelirse söyleyelim.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bu videoya 10 like. Yok.
Evet arkadaşlar, sizden toplam 10 like istiyoruz. 10 like gelir gelmez hemen size bunu nereden aldığımızı göstereceğiz. Değil mi?
Evet.
Ya arkadaşlar, evet, videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.